Şu gestir bir tanesini. Sence hangisinde çok para vardır?
Evet. Çok çok fazla adam yok kanka ortalıkta.
Da var.
Yani çok fazla, fazla şey yapamazsın yani.
Bir artı dokuz dolunaylı bir adam. S A yazısını deneyelim bakalım. Müco. Şeyde rekor on M'di değil mi? Bir günde.
O yüzden orada orada iyi kastın ya.
Adam bloklamış.
Yok kanka Mitsi falan değil bak. Mitsi yani son, son aşamaya daha gelmiş bir şey değil.
Hı.
Daha o Missi iki tane Missi ile bir üst segment dediğim kısma geliyor. O hani Missi'nin de bir parlak Missi kısmı var. Parlak Missi'den sonra iki parlak Missi'yi bir tane dediğim gibi efsane bir şeye taşıyorsun.
Hı.
İki efsane bir birden bir üst şeye taşıyorsun. Yakut'a falan derken böyle bayağı ilerliyor yani ama hani gelen efsunlar çok büyük önemli. Gelen efsunların haricinde şey çok önemli. Basıp basabilme çünkü basman çok zor kanka. Acayip zor. Yani P V P'de denedim ben.
Hı hı.
Zar zor yani. Şey yapamadım yani.
<clears throat> Müco.
Çok satın aldım mesela P V P'de. Heh,
İlk kişiye yazdık.
tamam.
Kardeşim item alacağım. yüz K'ya ihtiyacım var. Sen bana at, ben sana sonra vereceğim. Hatta ekle olur mu yazdım. Vallahi adam çıkardı verdi.
Kaç para verdi?
Eyvallah kardeşim. Dur ekleyelim. Eyvallah yazamıyoruz.
Ne kadar verdi?
yüz K verdi.
Hadi ya.
<clears throat> Vallahi adam aha ne yaptı. Nerede var yüz K. Seç beğen al.
Yani adamsın.
Bak. Papaz cevap verme. Ha papaz papaz. Baba K ne yazmayalım bonlama. Buradan bir tanesini aha ya. <clears throat> Chatleri de kapatmayalım. Da aynı kişiye bir daha göndermeyelim. A S. Kardeşim item alacağım. yüz K'ya ihtiyacım var. Çok lazım. Ekle sonra ben sana atayım. Olur mu? Bakalım. otuz yedi daşçı elli yedi. Ee, S A yazmışız. Bir daha S A yazacak. Kardeşim item alacağım. iki yüz K ihtiyacım var artık, azıcık arttırıyor. Ekle sonra ben sana atayım. Çok lazım.
Atıyla koşturup. <clears throat> G, G. Kanka şu an sıfır param var. Bir yank bile yok. Buradan satıyorum. Onu tamam ne? Keşke onu kapatmasaydım.
Ne oldu?
As yazmış. Kardeşim. İtem alacağım. iki yüz K'ya ihtiyacım var. Çok lazım. Ekle sonra ben sana atayım. Çatır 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 klavye sesi de garip geldi. Birazdan rahatsız etmeye bak. Kardeşim.
Kapatır istersen yani.
İtem alacağım. Demir mi? iki yüz K'ya ihtiyacım var. Ekle. Sonra ben sana atayım. Çıkacak mı lan bir iki yüz? Gel yaz. Nerede?
<laughs>
Neredesin? <laughs>
Sen ne adamsın ya hayret.
Kanka bence o diğer çar bundan dolayı ban yedi gibi geliyor ama. Simyacı arkası. I C Z. Ha.
Ay, ay.
Şu an biriyle ticaret yapıyormuş. Ha. <coughs> Beşe attı lan. Sonra sildi. <laughs> Aklımı aldım. Bak.
Ataydı işte ya, ne olacak?
beş yüz K veriyor. Eyvallah kardeşim. Yazamıyorum bile.
Atıyor ya.
Dur dost ekleyelim. Yanlış kelimeler mi içeri? Vallahi herkes arkadaşlar ekliyor. Gelmeyeceğim. altı yüz M oldu. Şimdi iki yüz bir de sırada üç yüz var bakayım. Bulabilecek miyiz? Ya. Biraz da şöyle şeye doğru ilerleyelim. Gelmeyeceğim. Sen ne yapıyorsun? Pazar nasıl gidiyor?
Yok kanka gezmeyeceğim ya pazar mazar boş ver.
Niye?
Hı.
Konis.
Yani sıkıyor tabii canım.
Karacabey. Kardeşim. İtem alacağım. üç yüz K'ya ihtiyacım var. Çok lazım. Bekle sonra ben sana atayım. <coughs> Adı da Karacabey neredesin? Savaş bölge ustası yanındayım.
Karacabey. yüz otuz üç K attı. Gitme lan direkt. Allah düello dedim. Vallahi. Kanka içeride oldu bir emmici. S A. Ben sanki bir em atan olmuştu önceden bize değil mi?
Bilmiyorum, olabilir belki.
Kalp atmış eyvah. Az. Kardeşim. İtem alacağım. dört yüz K'ya ihtiyacım var. Ekle sonra ben sana atayım. Değil mi kanka? Daha üç kişiyi kişiyle şey olduk. Sohbet muhabbet. Konyalı. Aha. Ya. Hemşeri. Neydi mücenap? Hemşeri hemşeri.
<laughs>
Bundan al. Ben buna yardıracağım şimdi. Hayır kurumum gözüküyorum. Eyvallah kanka.
Bilmiyorum.
Vallahi öyle. Konyalı yazmadım. Konyalı'ya ayrı. S A. Gönder. Derix. Karabulut. S A. Oğlum bu nasıl C H bir ya?
Yani bu ölü, ölü ya, ölü bura.
Cidden gitmiş. Konyalı niye cevap vermedi ya? S A yazdık. Allah'ın selamını vereceksin ya.
<laughs>
Soyombu. Bak bunun ismini. Grand Pazar S. Çıkıyor ki. Bu adam full parlayarak geliyor. Kardeşim. Tem alacağım. dört yüz K ihtiyacım var. Çok lazım. Ekle sonra ben sana atayım. Buna da beş yüz K çekiyorum. Artık bu ikisinden de olmazsa okey.
Tamam.
S A yazmışız aynı adam, aynı adama S A yazacağım ya. Yok kanka yeni başladım. Eyvallah kanka. Kanka item alacağım. beş yüz K'ya ihtiyaç. Ekle sonra ben sana atayım. Olur mu?
Müco dur oğlum, ben verem yaz. Al Müco parayı göstereyim.
Ay maşallah.
Kanka.
Artı dört bir K H P yüzde beş artı H P artı S P. Hız taşı artı üç korunma taşı yüz on bir M. Çıkış.
Ya bun... Aa, dur. Şurada Merve Nur varsa ya. Şuna da yazalım.
Evet, buraya, evet, buraya ölmüş.
Kanka burada kimse iş yapmıyor. <clears throat>
Rezalet buraya.
İtem alacağım. beş yüz K'ya ihtiyacım var. Çok acil. Ekle sonra ben sana atayım. Olur mu? Şu Nojanix yanıma geldi. Maalesef. Eyvallah. Merve Nur da gitti. Başka kim? Dur yanına gidelim ya. Hadi lan. Son kişi bu ya. Attı attı. Sen yok olsa verirdim.
Abi lütfen abi abi.
Vallahi abi elli yedi level'ım, elimde top gibi bir şey var abi. Eyvallah. Bu kadarlık yeter bizden değil mi?